Biz bu toprakların asıl unsuruyuz. Üvey evlat falan değiliz arkadaşlar. Bu topraklar asırlardır İslam'la yoğruldu. Kıyamet sabahına kadar da Rabbimize niyazımız odur ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diye müminler bu topraklardan eksik olmayacak. Bunu da sizler bizler yapacağız arkadaşlar. İmam Hatip okulları ümmet için gerçekten nevi şahsına münhasır harika bir projedir. Dinimizi asıl kaynaklarından sahih bir şekilde öğreten, yaşatan, efendim bunu bütün dünyaya da rol modeli olarak sunan orijinal bir projeydi.
İmam Hatiplim, selam senin duyguna. Selam İmam Hatiplim, selam senin ruhuna. Selam İmam Hatiplim, selam senin duyguna. Selam tertemiz kalbe, o körpe dimalara. Selam sizden yükselen güzel sadaya selam. Selam tertemiz kalbe, o körpe dimalara. Selam sizden yükselen güzel sadaya selam. Selam İmam Hatiplim, selam senin ruhuna. Selam İmam Hatiplim, selam.